Sarp annesinin gerçekleri öğrendiğini öğrenmiş ki fragmanda annesine sarılmak istiyor. Bu arada Füsun çatışmadan sağ salim kurtulmuş. Tabi Kudret de kurtulmuştur. Füsun Kudret'i ikna edip Mustafa'yı kurtarmıştır. Gelelim Celal Baba'ya. Celal Baba tam her şeyi Yusuf Müdür'e itiraf edecekken Mustafa'nın kurtulduğu haberi gelir. Celal Baba yine direkten dönmüştür. Dizinin sonlarına yaklaşıyoruz. İki kardeşin buluşması her an olabilir. Ve bunu da Kudret sağlayacaktır. Çünkü Kudret yavaş yavaş parçaları oturtturur. Coşkun'u da unutmayalım. Sizin de tahminleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Daha fazla inceleme için like atıp abone olmayı unutmayalım.